Bilgin Kedi ile Tac Mahal'e yolculuk. Merhaba çocuklar, bugün sizleri Hindistan'da dünyanın en etkileyici yapılarından biri olan Tac Mahal'e götürüyorum. Tac Mahal, dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak kabul edilen eşsiz güzellikte bir anıt. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni maceralarımızı ve eğlenceli eğitim videolarımızı kaçırmazsınız. Hazırsanız bu aşk ve sadakatin simgesi olan yapıyı keşfetmeye başlayalım. Bölüm bir. Tac Mahal'in hikayesi. Tac Mahal, Babür İmparatoru Şah Cihan tarafından eşi Mümtaz Mahal için yaptırılmış. Şah Cihan, çok sevdiği eşi Mümtaz Mahal'in anısını yaşatmak için bu devasa ve muhteşem anıtı inşa ettirmiş. İnşaatı tam yirmi yıl sürmüş ve yaklaşık yirmi bin işçi bu yapının inşasında çalışmış. Bölüm iki. Tac Mahal'in mimari güzelliği. Tac Mahal'in mimarisi tamamen simetri üzerine kurulmuş. Anıtın her iki yanı aynı şekilde tasarlanmış ve mermerlerin üzeri ince ince oyulmuş desenlerle süslenmiş. Beyaz mermerin zarafeti, ışığın gün içinde değişen açısına göre Tac Mahal'in renginin değişiyormuş gibi görünmesini sağlıyor. Sabahları pembemsi, gün ortasında beyaz ve akşamları altın sarısına bürünüyor. Bölüm üç. Tac Mahal'in bahçesi ve havuzları. Tac Mahal'in etrafında geniş bir bahçe ve yansıma havuzları bulunuyor. Bahçenin dört bir yanına dikilen ağaçlar ve çiçeklerle adeta cenneti simgelemiş. Havuzlarda Tac Mahal'in görüntüsü yansıyor, bu da ziyaretçilerine eşsiz bir manzara sunuyor. Bölüm dört. Tac Mahal'in günümüzdeki önemi. Tac Mahal, günümüzde Hindistan'ın en önemli simgelerinden biri ve UNESCO tarafından dünya mirası olarak korunuyor. Tac Mahal'in bu kadar popüler olmasının en önemli sebebi gerçek bir aşk hikayesini anlatması ve zarif mimarisiyle insanları büyülemesi. Her yıl dünyanın dört bir yanından insanlar bu yapıyı görmek için geliyor. İşte çocuklar, Tac Mahal'in büyüleyici dünyası böyle. Geçmişte yapılan bu eşsiz yapıyı görmek ve hikayesini öğrenmek bize insan ruhunun yaratıcılığını ve sevginin gücünü gösteriyor. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.